Sevgililer Günü hediyem. Nedir bu Sevgililer Günü hediyesi? Gündüz yayını. Yani gece on bir on gibi yapacaktık canlı yayınımızı. Sorularınızı cevaplayacaktık ama gündüzden bir yayın bırakmak istedik. Biliyorsunuz ki benim sevgilim yok. Neden? Çünkü hiçbir insan evladına tek kişiye mal olmamaya and içtim. Burada hepinizin sonsuza kadar sadece sizin e, prensesiniz, artık ilham periniz, koruyucu meleğiniz, her ne derseniz hepinize mal olacağım. Haliyle sizin e, hepinizin benimkini kutladığınız bir e, ihtimalde benim de size bu yayını hediye etmem artık kaçınılmaz oldu. Birlikte bugünün anlam ve önemine özel çok güzel bir yayın bırakacağız. Şu an iki yerden de yayındayız. Hem e, TikTok'tan hem Instagram'dan. Benim de yok, hepimizin sevgililer günü kutlu olsun. Alkan, seninkinin olmaması normal ama benimki anormal. Çünkü e, yani Türkiye'deki siyasi ve ticari liderlerin yüzde onunun peşimde olduğunu söyleyebilirim. Ama itinayla reddediyoruz. Neden? Çünkü bir erkeğe mal olmak demek bütün topluluk projelerimin yarıda kalması demek. Öyle bir şey yok. Yes, Pi Network, World Best Music. Umarım şarkıdan dolayı telif yemeyiz çünkü şarkılı yayın yapacağız. Gündüz yayınları böyle oluyor. Parti modu. Şimdi biliyorsunuz gündemimiz açık ağ. Açık ağa geçiyoruz, ana ağa geçiyoruz mesajı verildi ve ne oldu? Gerçek bir kaos. Gerçek bir kaosla baş başayız. Biz daha yirmi sekiz Şubat'a K Y C'ler, hesaplar, onu bunu yetiştirecektik, nasıl yetiştirecektik derken şimdi bir de açık ağa böyle sanki e, arkalarından ateş eden varmış gibi ya da ne bileyim Squid Game bebeği onları kovalıyormuş gibi böyle infial yaratırcasına pilerini taşıyan insanlar görüyoruz. Neden? Neden yani? altı senedir bekliyorsunuz. Ne oldu size? Ne oldu? Neyin acelesi bu? Bunlarla alakalı e, sorun olacak, yardımcı olabilir misin? Evet, sorunu sorabilirsin. Sevgilisiz günümüz kutlu olsun. Hepinizin sevgilisi benim. Soru gelecek mi? Devam edeyim mi? Devam ediyorum. Hukukçu olarak e, tabii ki yatırım tavsiyesi ve hukuki tavsiye olmaksızın defaatle belirtmek istiyorum ki açık ağa geçiyoruz sözü borsalarda listeleneceğiz şeklinde yorumlanmamalı bizce. Neden? Çünkü Pi Network'ün diğer kriptolardan, mining uygulamalardan ve e, coinlerden farkı neydi? Ekosistem. Bir ekosistemi olduğu için direkt açık ağa geçeceğine dair e, bir kanaat oluşmamalı bizde. Neden? Çünkü biz bilinçli pionerleriz.
Ve ekosistemin ne anlama geldiğini artık az çok çözmüş olmamız gerekiyor. Bu ekosistem içerisinde de harcamamız gereken dijital para olmayı amaçlayan bir projenin neden direkt borsalarda listeleneceği fikri uyandı aklımıza acaba? Neden biliyor musunuz? Çünkü hepsi çok bilinçsiz, hiçbirisi zahmet edip projeyi araştırmış, günde bir saniye girmiş, onu da böyle çok görmüş, çok zorlanarak yapmış yani. E şimdi de kalkıp burnu büyüklük yapıyor. Yok işte ben satacağım, kimse engel olamaz. Bir kere Pi Network açık ağa geçiyoruz dedi ancak e, borsalarda listeleneceğiz demedi. İkincisi, borsalarda listelenme konusu tek taraflı değildir, çift taraflıdır. Yani bunu hem e, proje hem de borsalar çift taraflı olarak beyan etmek zorundalar. Bizim e, o core team, çekirdek ekibimizin de şunu söylemesi gerekiyordu. Biz işte Binance'te listeleneceğiz. Biz Bitget'e, e, Bybit'e şey verdik, listeleniyoruz demesi lazımdı. Ama kendi kendine gelin güvey olan borsalara bizim pioneerler arkasından atladılar. Çok acı. İnanılmaz acı çünkü şu an altı yüz yirmi milyon e, arzı olan bir coin'in nereden baksanız yüz milyona gidecek. İki günde daha otuz milyona uya-, ulaştı aktarılan coin'ler. E, Ox, yani O K X sizin üstünüze kapıyı kilitlese ne yapacaksınız? Ya da yetkisiz işlemden dava açılsa ve sizin orada coinleriniz kilitlense ne yapacaksınız? Nasıl bunları telafi edeceksiniz? Eğer aktardıysanız ve geri alma hakkınız varsa, ki bu da banlanma sebebi böyle işlemler, aktarma işlemleri yüzde doksan. White paper'da yazanı söylüyoruz. E, o yüzden e, alabiliyorsan, alabiliyorsanız geri alın coinlerinizi, ne olur ne olmaz. Kaldı ki yirmi Şubat'ta belki de ertelenecek. Tekrar ertelenebilir. Yani Allah'ın hakkı üçtür. Neden Core Team iki, def- iki defa ertelemesin? Neden on dört Mart'a veya işte Haziran'a ertelemesin? Ayrıca düşünmüyor musunuz? yirmi sekiz Şubat'ta geriye dönüşü olmayacak bir şekilde coinler yakılacaktı. Bu yakımın önüne geçmek için hesabını silen insanlara biz bile bireysel çabalarımızla ulaşamadık. Yani onlara diyoruz ki işte açın, gazetelere yazıyoruz, haberlere yazıyoruz, kanallara yazıyoruz. Diyoruz ki Türk halkına ulaşın. Bunların coinleri yakılacak, ülkenin rezervi, pi rezervi gidecek. İnsanların asıl pi'yi onlar çıkarttılar, asıl coin'i onlar çıkarttılar. Bu hesapları kurtarmamız lazım. Biz bunları çırpınıyorken belki de çekirdek ekip bu çırpınışlarımızı gördü ve dedi ki biz bir tane sinyal verelim, açık ağa geçiyoruz diye. İnsanlar bir kendilerine gelsinler. Bizim de artık ciddi olduğumuzu onlara algılatmış olalım demiş olamazlar mı? Ve ondan sonra tekrar bir on dört Mart'a bu uzatma bu arada çok normal, yani listelemenin uzatılması. Çünkü e, bazı şeyler hazır olmayabiliyor ve diyorlar ki işte insanlar yetişemediler, borsa yetişemedi, borsa hazır değil, hazırlık işlemleri tamamlanmadı. Biz bir, bir hafta daha işte on gün daha erteliyor, erteliyoruz. Erteleme gelirse de çok normal, tamam mı? Çünkü zaten işte o O K X e, çok yetkisiz bir işlem yaptı gibi duruyor ve bunlarla uğraşacaklar muhtemelen.
Bildiğiniz infial yaratıldı ya. Şu an Pi Network bu sabah tweet attı. Dedi ki biz bunlarla alakalı dava açma hakkımızı saklı tutuyoruz dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? İhtarnamedir. Bu, bunu bir hukukçu yazmış. Hukukçu ağzıyla tweet atmışlar. Demişler ki biz bunlardan, biz bunlara hiçbir şey yapmadık ve yani biz bunlara bir yetki vermedik, onu yapmadık, bunu yapmadık ve biz bu kendi kendine gelin güvey olan borsalar hakkında dava açma, açma hakkımızı saklı tutuyoruz diye tweet attılar. Akşam bu tweetlerin hepsini tek tek okuyacağım. Tek tek seslendireceğim. O zaman yakında diye duyursalardı daha etkili olurdu. Şimdi yirmi Şubat demelerinin sebebi şu: yirmi sekiz Şubat'ta coinler yakılacak ya hani e, grace period sona erecek ve altı aydan önce kazanılan bütün coinler yakılacak K Y C yapmayan hesapların. Neden? Hani onları e, birazcık silkelemek için gün vermek zorundalardı. Bakın burada sadece bir tane şey güdülmüyor. Çok fazla bu insanlar çok fazla şeyi bir arada e, tasarlayıp düşünüp analiz edip ona göre hareket etmek zorundalar. Çünkü biz daha kendi içimizde bakın Türk pionerler olarak önce bir eliminasyondan geçtik. Pi Network taraftarları ve taraftar olmayanları. Sonra Pi Network taraftarları arasında da işte Pi Network'ün ekosistemini anlayanlar ve anlamayanlar olarak bir eliminasyona girdik. Anlayanlar içerisinde de işte değeri üç dolarla beş yüz dolar, bin dolar, üç yüz on dört bin dolar olanlar arasında bir eliminasyona tabi tuttuk. Yani biz kendi içimizde bu kadar zor e, iletişim kuruyorken, bu kadar zor anlaşıyorken bu insanların koskoca bir kitleyi, global bir kitleyi elinde tutmaları için çok e, sessiz ve çok emin adımlarla hareket etmeleri gerekiyor ki e, eş zamanlı bunların görmek istediği bir şey var. O da şu: hani biz bir proje yarattık ancak dünya genelinde bu nasıl kabul görecek, nasıl şekil alacak, dünyaya nasıl katkı olacağız, dünya bizi kabul edecek mi? Birçok şeyleri var, parametreleri var. Onların her adım attığı anda, her hareketinde e, algoritmalarından süzmeleri gereken, karar mekanizmalarına etki eden birçok faktör var yani. Birazcık birinci aktarımlar tamamen bitmedi. Hayır, biter mi? Yunus Bay, Yunus sen misin? Yunus Bay, eğer sensen gruba geri gel lütfen, tamam mı? Ben network sisteminde borsaların atlamasına sinir oluyorum. Bak ne güzel söylemişsin, borsaların atladığını sen anlamışsın ama diğerleri anlamadı. Borsa yükselecek mi? Ben e, borsa balonunun patlayacağını düşünüyorum şahsen. Neden? Sorulara bakalım biraz. O zaman yakında hayır, bunu söyledik. Binance'ın yayınlamayacağını duydum. Kendi bilir. Devran hoş geldin. Hasan.
Ben on bin dolara kadar satmayı düşünmüyorum ya da ekosistemde kullanmak istemiyorum. Ekosistemle alakalı bir çalışma, bir bilgi de yok şu an, var mı? Var. Ekosistem kısmı tamamen G C V ekibinde. Biz şu an e, yarından itibaren e, Doris'in ile ve Jojo ve e, Lumari ile aynı gruptayız. on altı kişilik. G C V'de yer almak isteyen ve G C V'yi savunduğunu, e, önemsediğini ispat eden herkesi o gruba ekleyeceğiz. Hasan'a ulaşın lütfen. Çünkü e, G C V, bakın defaatle belirtiyoruz, üç yüz on dört bin dolardan çıkacak demiyoruz, tamam mı? üç yüz on dört bin dolardan çıkacak demiyoruz. Bunu biz bilemeyiz. Belki Doris Hanım bilebilir ama biz bilmiyoruz. Biz Türkler olarak bunu bilmiyoruz ama bir Pi'nin üç yüz on dört bin dolar etmesi gerektiğini biliyoruz. Ha, borsalarda bu fiyattan listelenmez, o ayrı ama ekosistem içerisinde bir Pi, bir Pi üç yüz on dört bin dolardan işlem görmeli ve biz al satlarımızı, oradaki alışverişlerimizi üç yüz on dört bin dolar baz alınarak yapmalıyız. Çünkü yüz yıl boyunca biz belki de on milyar Pi arzıyla idare edeceğiz. Ve belki de bir dijital paranın, böylesine bir dijital paranın tekrar yaratılması imkansıza yakın bir şey, çok zor bir şey. O yüzden Pi'lere biz de hep beraber üç yüz on dört bin dolar olabilir diyebiliriz. Bunu savunabiliriz. Bunda hiçbir engel yok, tamam mı? Kafayı yemiş olabiliriz ama o e, Pi'yi sıradan bir coin veya kripto olarak görenler kadar kafayı yemedik. Tamam. Biliyorsunuz ki her dönemde, her devirde o dönemin e, üst akılları, e, daha ileri düşünen, düşünenler, daha vizyoner insanlar, insanlığın dönüşümüne öncülük etmek isteyenlerin hepsi deli, şizofren, akıl hastası, işte cadı, bu tarz etiketlerle etiketlenip e, toplumdan e, sınır dışı edilmiş, yakılmış, yıkılmış, öldürülmüş, atılmış, taşlanmış olabilir. Siz taşlanacağız, linç edileceğiz, eleştirileceğiz korkusuyla ideallerinizin ve fikirlerinizin e, arkasında durmamazlık etmeyin. Siz inandığınız şeyleri savunmaya devam edin. Çünkü insanlık böyle dönüşecek. Geçmişte atalarınız bizi bu noktaya getirdi. Şimdi onların temsilcileri olarak sıra sizde. Korkmayın, pes etmeyin. Ben en çok linç edilen benim. Hakan Fidan e, beni aylarca takibe almışlar, izlemeye almışlar A T V zamanı. Bütün ülke beni linç etti. Nasıl oldu bunlar? Hala karşınızdayım değil mi? Bütün ülkenin linçinden nasıl çıktım sağ salim? Çünkü benim yaptığım doğruydu. Ne kadar çırpınırlarsa çırpınsınlar, o üçüncü boyutlar, klavye kahramanları onlar kazanamayacak. Pi için de geçerli bu, tamam mı? G C V'yi böyle e, yapamamışlar, elçiliği yapamamışlar diye e, savunamamışlar. Savunmuşlar ama elçiliği yapamamışlar. Ya da direkt böyle bağnaz fikirlerle ya işte fiyat para yok bu kadar falan deyip Türkiye'dekilerin, öncülerin yüzde doksanı şey yapmış yani.
günahkar ilan etmiş. Şu an gel- geldiğimiz noktada ben bir şekilde bu riskleri alıp sizin karşınıza bunları söylüyorum. Siz de kendinizce kendi payınıza düşen sorumluluğu alın, destekleyin, koruyun, kollayın, projeyi destekleyin. Çünkü gün sonunda devletin de faydasına olacak bu proje. E, çünkü bütün dünya artık burada e, iken bizim Türkiye'de ya işte bizim milli projemiz değil deyip kenardan izlememiz bize hiçbir fayda sağlamayacak. Biz bu kadar derinlikli bir projeden almamız gereken katkıları alıp daha sonra kendi ülkemize yatırım ve e, faydaları sağlarız. Kaldı ki e, Türk devletinin de bu işte aman aman e, tehlikeli veya tehdit bulduğunu düşünmüyorum. Bulsaydılar bu zamana kadar zaten aksiyon alırlardı. Ben eminim ki onların da bu projeyi beğendiğini düşünüyorum. Bu projenin arkasında olduğunu düşünüyorum. Hocam doğrulama ödülleri hakkında yirmi kişiye bir Pi diye düşünüyoruz. Eee İkinci aktarımlar ne zaman olacak? Onunla ikinci aktarımları bilmiyoruz. Daha birinci aktarımlar tamamlanmadı. Hasan e, e, baş yöneticimiz otuz iki milyon aktarılmış. Açık ağa kadar yüz milyon. Evet, yani ayın yirmisine kadar yüz milyon aktarılabilir. Lütfen siz de olduğunuz gruplarda e, YouTuber'ların e, videoların altına, YouTuber'lara, grup kurucularına, eğer varsa burada grup kurucusu kendi üyelerinize defaatle belirtsin. Bir, açık ağa geçmek demek borsalarda listeleneceği anlamına gelmiyor. İki, Pi Core Team zaten herhangi bir borsada listeleneceğine dair e, herhangi bir resmi bildiri yayınlamadı. Bu iki taraflı bir olaydır. Sadece borsanın listeliyorum demesiyle bu işler olmaz. Üç, K Y B dediğimiz K Y C gibi e, Know Your Business, yani kendi iş yapacağın tacir. Şimdi müşteride e, şey vardır. E, savunmasız ve şey üst üst alt üst vardır yani. Müşteri zayıf konumdadır hukuken. Kiracı, işçi gibi, tamam mı? Ama business'ta eşitler arası bir sözleşme vardır ve burada e, tabii ki e, bu projenin kendisiyle birlikte çalışacak business'ları, ticaretleri, işletmeleri, borsaları kendi tanıtma kriterlerinden, kendi onaylarından geçirmesi gerekiyor. Bu onaydan geçtiğine dair hiç kimsenin daha hiçbir bilgisi yok. Tamam mı? Yani Pi Network şunu demedi. Biz bu borsayı onayladık. Tamam, burada işlemlerinizi yapabilirsiniz demedi. Kaldı ki Hasan gece ikiye kadar, üçe kadar araştırma yapmış. Şu an e, O K X'in blockchain ağında, Pi'nin blockchain ağında göz, gözüken cüzdanıyla aktarımlar yaptığınız cüzdan aynı cüzdan değil. Şu an yetkisiz bir cüzdana Pi alıyor olabilirler. Yapabilirler bunu yani. Üçüncüsü K Y B dedik. Dördüncüsü e, bunlar yetkisiz işlem yapıyorlar. Yani borsa Hasan söyledi hepimize, dedi ki bu tweette e, biz bununla alakalı hukuki işlem yapma hakkımızı saklı tutuyoruz. Biz henüz bir de açık ağa geçiyoruz diye bir read more, yani fazlasını okuduğunuzda, sadece o e, uygulama içerisindeki değil, devamını okuduğunuzda zaten Kesinlikle hani listelemeyle falanla filanla alakalı bir şeyler söylememişler. Çok uzun ve detaylı bir metin var. Akşam okuyacağım onu. Onu okuduğunuzda zaten söylemişler hani birçok şeyi. Ve bir de iki bin yirmi ikide yayınladıkları bir mesaj var. Orada demişler ki e, biz listeleniyoruz dedik diye e, üçüncü taraf yani borsalar bunlar e, gibi şeyler e, size e, cüzdan taşıma veya işte Pi aktarma iddiasında bulunurlarsa asla ve kata bunu yapmayın. Bu kesinlikle tarafımızca, yani bizim sahip olduğumuz algoritma, yapay zeka çok hassas. Hepinizin yaptığı işlemleri görüyoruz ve sizlerin hepsini banlamak zorunda kalırız. Eğer bir işlem yapıyorsanız da acilen bunu durdurun. Durdurun yani, böyle şeyler yapmayın diye ta iki bin yirmi ikide bile uyarmışlar. Sene olmuş iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş. Hasan Bey gibi gece gündüz proje için, proje için çabalayan insanlar oldukça Türkiye'de sırtımız yere gelmez. Hasan evet, gerçek bir koruyucu melek. O beni koruyor, ben de sizi koruyorum. Öyle söyleyeyim. Açık ağdan sonra olacak. Evet. Buket Hanım, açık ağa geçince fiyatlandırma e, yapılacak mı peki? Şimdi bakın, açık ağ ekosistem içerisinde mi açıldı? Yani bunu bir musluk gibi düşünün. Bu musluğu bizim kendi ekosistemimize, pazar yerimize mi açacaklar? Yoksa tamamen dışarıya açlar kurtlar sofrasına mı açacaklar? O yüzden bilmiyoruz. Eğer ekosistemde açılacaksa Doris'in ısrarla söylüyor. Biz kazandık diyor. üç yüz on dört bin dolardan açabilirler. Ve cüzdana taşıyanlar böyle gerçekten e, şey olabilirler yani. Ne, ne denir? Argo da kullanamıyorum ki. Yani bir anda ortada kalabilirler. Çünkü borsada listelenmesi mesela borsadaki şey e, şeye bağlı olabilir. Ama e, ekosistemde tamamen bize bağlı. Ekosistem bizim yerimiz. Hani diyor ya topluluk belirleyecek benim fiyatımı diye. E, topluluğun olduğu yer neresi? Bizim söz sahibi olduğumuz yer neresi? Tamamen söz sahibi olduğumuz yer. Bizim ekosistemimiz. Ama borsada biz tamamen söz sahibi değiliz. Orada bir yandan da şeyler var. E, hem borsanın kendisi var hem de e, al- alıcılar var. Yani biz sadece orada yetkin değiliz. Haliyle borsada belki kendi kendine fiyat e, şeyi olacaktır. Hani dalgalanmalar, dengelenmeler falan filan. Ama belki ekosistemde bir baktınız üç yüz on dört binden listelendi ve orada ev var, araba var. Siz bütün piyi taşımışsınız borsaya, biz burada ev alıyoruz, araba alıyoruz. Böyle bir şey olabilir. Biraz TikTok'a bakalım. Hayal kuralım mı?
E, var olana şükret, gelecek olana heveslen. Benim en birinci mottom. Bu her zaman hayatınızda geçerli olsun. Çünkü siz kendinize e, daha iyisini layık görmediğiniz sürece ne aile büyükleriniz, ne devlet büyükleriniz, ne patronlarınız, ne de başkaları size daha iyisini vermeyecek. Her zaman evren veya etrafınızdakiler veya Allah sizin neyi hak ettiğinize inanmanızla ilgileniyor yüzde elli. yüzde ellisini onlar kendileri hallediyor. Kilitleri çözme şansımız var mı? Kilitler çözülmez. İlk aktarımdan sonra sadece ikinci aktarımlar için tekrardan kilitleri kaldırma, düşürme, artırma gibi bir hak tanınıyor. O yüzden siz ilk aktarımınız gerçekleştiyse koşa koşa gidiyorsunuz. İkinci aktarımlar gerçekleşmeden eğer ilk aktarımdan size hiç açıkta pi kalmadıysa ikincideki tiki kaldırın. Lockup'a girin mainnet kontrol listesinden. Oradaki tiki kaldırıp E, ikinci aktarımda size pi kalmasını, pi'nin açığa çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bir tıklama ile neyin çabası? Biraz abartıyoruz. Evet, neyin çabası? Yani e, tabii ki bir tıklama şöyle, gerçekten üst bilinç, insanlık için önemli insanlar için o bir tıklama çok önemli. Çünkü bizi çok kullandı. Yani e, kötü insanlar, kötü topluluklar, o küreseller zamanında atalarınızı kullandılar, sizi kullandılar. O yüzden bizlerin, bu üst bilinçlerin bir saniyesi çok kıymetli ama o diğer e, üçüncü boyut insanlar, sadece para için yaşayanlar, et beden ruhlar, bunlar için o bir saniyenin lafını yapma hakları ve lüksleri yok. Ve kalkıp bir saniye harcadıkları için bugün o mor biber bir ne haltsa mesela Kortim'e neler yazmış, inanamazsınız, neler yazmış, yardırmış yani. Sen neden yani, sen kimsin? Pi para edecek mi? Markus, şöyle iki, iki ihtimal var. Bir, G C V gerçekten kazandıysa evet, muhtemelen, kuvvetle muhtemelen ekosistem içerisinde üç yüz on dört bin dolardan kesinlikle çıkar gibi duruyor. Ama borsalarda emin değilim, şüpheliyim. İkincisi, eğer G C V kazanmadıysa öngörüm şunu söylüyor. Çünkü Doris'in dedi ki Avrupa ve Amerika elçilerimiz yok. Lütfen işte Avrupa yapabiliyorsanız Avrupa elçimiz olun dedi bana, bizim ekibe. Avrupa elçimiz olur musunuz dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz okey, e, Core Team mesela görüyor, bizi takip ediyor. Core Team Uzak Doğu'yu halletti, Güney işte Afrika'yı, o bölgeleri halletti ama Batı kısmı ya da Türkiye kısmı hala onlar için bir soru işareti. Belki de şu an kilit isim bizizdir. Bizim onlara destek olduğumuz, hızlıca G C V'ye işte elçi, resmi olarak elçi ilan edildiğimiz ihtimalle belki Core Team diyecek ki evet, Türkiye bizim yanımızdaysa, Türkiye desteklediyse tamam artık bu işi yapabiliriz diyecektir belki.
Neden o yüzden hani hızlıca G C V'ye destek olmayalım? Neden şey yapmayalım? Belki ben yine söylüyorum, belki bizde kilitlenmiştir. Belki kader, e, kader ağlarını bu aşamadan sonra örecektir. O yüzden bütün öncülere, Telegram grup kurucularına, bütün öncülere bakın, hepimiz e, bir şekilde hepiniz benle küstünüz, bana kapınızı kapattınız, sırt çevirdiniz, kavga ettiniz, linçlediniz. Yani yapılmayacak şeyler yaptınız arkamdan. Ben hepinizi affediyorum ve hepinizi bağışlıyorum. Lütfen varsa elinizden gelen bir şey, e, gelin bize destek olun, G C V'ye destek olun, ekibe katılın, birlikte yapalım bu işi hızlıca. Ee, yine söylüyorum, eğer üç yüz on dört bin dolardan çıkmayacaksa bile belki de Türkiye bu işin içine girmediği için çıkmayacaktır. Bu anlamda hepinizi sorumluluk almaya davet ediyorum. Ben kendi adıma düşen işte sahne yüzü olmak, e, medya, hukuk, hukuki gücüm, hukuki etiketim, ünvanım, sayfalarca çarşafça kariyerim. Bunları ben sizin için feda etmeye ve kullanmaya hazırım. Siz de eril gücünüzü, teknik bilginizi lütfen bizim ekibe yetiştirin. Ee, Hüseyin ve Hasan'a yardımcı olun. Var, ekibimizde çok güzel G C V'ye destek olan insanlar var, basınımız var, hukuk ekibimiz var, okey. Ama payoner olmak bambaşka bir şey ve e, Türkiye'de bir e, Pi topluluğu kurucusu, öncüsü olmak bambaşka bir şey. Ben sizleri de kurucu olarak aramızda görmek istiyorum. Bütün kurucuların dahil olduğu, olacağı bir Telegram grubu da kurmaya çalışıyorduk açıkçası. Çünkü biz ortak bir havuz oluşturmaya çalışıyoruz. E, bunu yapamadık ama e, G C V'de birleşelim kısmetse, nasipse. Her birinize şu an hatırlayabildiğim kim var? E, Ay Yıldız, Çetin, e, başka kim var? Özgür. Kim vardı başka? Bilmiyorum. Siz tanıdıklarınızı şey yapın. Bu, bu e, yani bizim çabalarımızla bir e, adım ilerleyeceksek sizin katkılarınızla biz bir e, bir ayda alacağımız kat şeyi, e, ivmeyi sizinle birlikte bir haftada alabiliriz. Ve dikkatinizi çekerse e, elçilerin çoğu kadın. Neden erkek gücü olarak biz Türkiye'den bir desteğe gitmeyelim? Neden? Neden eril gücünüzle gidip o kadınları desteklemeyin? Neden bir Türkiye'nin bir farkı olmasın? Ki Doğu'nun ve Batı'yı dengede tutan e, ülke Türkiye. Bu devrimin neden e, bir şekilde dengeli bir şekilde ilerlemesine siz Türk erkekleri katkı sağlamayın? Ben sizin yolunuzu açıyorum. Ben sizin sahnenizi e, sahnede hani ışık ışık saçacağım, okey, ama o e, ışığı bana, beni sahneye siz çıkartın istiyorum. O sahneyi e, çıkarma haklı onurunu ve gururunu sizinle birlikte paylaşmak istiyorum. Bütün Türk e, Pi Network öncülerine benim çağrım, kurucularına. Hiç Hasan demiş ki hiç sormayın, beş yıldır gecemi gündüzüme kattım, ailemden, arkadaşlarımdan aldım, insanlara verdim, umarım değer.
O yüzden Allah Hasan'a beni gönderdi. Çünkü gerçekten beş yıldır yaptığının haddi var, hesabı yok. Bir şekilde onun e, hak ettiği değeri görmesini sağlayacağım. O sahnede, o sahne ışıklarının altında o da e, özel olarak e, yer alacak. M E X borsası Pi vadeli işlemler açacağını duyurdu. Dolar karşısında sabit değeri olan bir ürünün vadeli işlemlerde olması saçma bir durum. Bakın bunlar da muhtemelen, ya ben sabah ne dinledim ya, bir tane trader hemcinsim. Bir kızcağız. He, trader mı, borsacı mı? Allah'ım neler duyuyorum, kulaklarım kanadı. Kimdi? Beste miydi, Özge miydi? Yani bu kadar sığ nasıl bu proje? Bir de diyor ki benim ben trader'ım, işte benim bu projeyi hiç duymamış olmam da ayrı bir e, şey. Abesle iştigal diyemedi tabii, ben söyleyeyim. Abesle iştigal. Nasıl bir kere duymamış olman senin kariyerin açısından çok sakıncalı bir durum. Pi Network'ü duymayan bir tane trader, YouTuber, kriptocu kalkıp e, bana yani o finansal olarak okuryazarlıktan ve kariyerden bahsetmesin. Bahsetmesin yani. Ben kriptocu değilim, ben borsacı değilim. Hatta en nefret ettiğim şey benim kripto ve borsaydı. Paranın kendisinden de nefret ediyordum. Ben e, Telegram grubuna girip on dakikada bütün olayı çözmem. Ondan sonra devletlerin, ticaretin, siyasetin. Çünkü ben spiritüel konuları hallettim, çözdüm. Onları e, bir şekilde kitapladım, eğitimledim, arşivledim, duruyordu. Onlar hazır. Yani dünya sahnesine onları sunmaya hazırım. Ama kalkıp borsayla alakalı konuları ben on dakikada çözdüysem sizin bir saniyede çözmeniz lazımdı ya. O yüzden diyorum ki bizim traderlar bile bu kadar e, hayal dünyasında yaşıyorken Pi Network'ün yok işte bilmem ne masallarından bir masal, Ezop masalları diyor. Ezop masalıymış Pi Network. Öbürü de diyor ki dilencilik. Kim de olsa bak kripto kontu paylaştım size. Dilencilik. Biz dilenciymişiz yani. Onlara sürekli Stanford Üniversitesi'nin geliştirdiği mesajı atıyoruz diye. İşte abi şey karnım aç bana ekmek ver. Ondan farkımız yokmuş. Sürekli kazı. Kazımayın ya, öğrenmeyin. Hep birlikte kaza yaparız ne olur ki. Sanki bakın sanki e, argümanları şu. Ben bilgilerimi vermem. İkincisi işte e, dark web'e düşerse. İkincisi işte altı yıldır sürüyor. beş yıldır kazımı sürüyor. Çok sürüncemede bıraktı. Yani iki tane argümandan siz bir projeyi nasıl etiketleyebildiniz? Birincisi seksen sekizden beri bekliyor bu proje. Hadi biraz daha size şey olsun. Ekmek vereyim hani daha çok e, şey yaparsınız artık. Yani uzun sürmesi zaten bakın biz hala Time Farm diye bir airdrop kazıyoruz. Bir seneyi aştı ya. Belki bize elli dolar bile vermeyecek. Bende var şu an e, beş yüz milyon mu milyar mı ne Time Farm var. Second deniyor onun coin'ine. O yüzden bu M E X borsası, J E X borsası falan filan kafalarına göre bir işlemler şey yapabilirler. Algılamamış, anlamamış olabilirler.